Cardozo'nun pası isabetli değil ama bu başka bir pas oldu. Bir şut ve gol! Soner vurdu. Topu ağlara yolladı. Trabzonspor bu güzel golle skorboardu değiştirdi. Cardozo'nun verdiği pasta savunmadan seken top Soner'in önüne düştü. Soner çok net bir gol vuruşu yaptı. İşte ekranlara geliyor. Kaleci Murat'ın uzanamayacağı yerden topu ağlara yolladı ve Manisaspor filelerini böyle havalandırdı. Çok güzel bir gol Soner Aydoğdu'dan. Şimdi sağ tarafa doğru Serdar ileri çıktı. Serdar gole gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya. Cardozo ve gol! Cardozo da hayatının en kolay gollerinden birini attı. 36. dakikada. Gol tekrar tekrar görüntüde. Serdar'ın asisti, Cardozo'nun golü. Trabzonspor farkı ikiye yükseltiyor Hüseyin Avni Aker stadında.
Özellikle Aykut'un stoperlerin gol atan o sevinç yumağına doğru yaklaşık herhalde bir 30-40 metre koşusu vardı. Bu takımdaşlık anlamında önemli. Ya da Soner'e bir destek bilemiyorum ama önemli bir fotoğraftı bence.
Golü İşte Serdar böyle getirdi topu. Ortayı böyle yaptı. Topun gelişine çok güzel bir gol vuruşu. Sol ayağının içiyle köşeye bırakıp çok güzel bir gol vuruşu yapmış Soner bugün. İlk golü de gerçekten çok güzeldi.
Sevilir bizim ülkemizde biliyorsun. Dünyanın her yerinde böyle. Bugün Soner attığı gollerle, Serdar hem asistleriyle hem de attığı golle taraftar nezdinde ya da camia nezdinde de sevimli bir hale geldi. Yani bir anda oyunlarıyla antipatik gözüken oyuncular bir anda sempatiye dönüşebiliyor.
Yani önemli meziyetleri var ama bu oyuncuların.
Var ama
Tekrar tekrar izliyoruz pozisyonu. Bugün rüştünü ispat edecek şeyler yaptı değil mi Olcay Çakır?
bugün yani şans da yanlarında. Bazen eğrisi doğrusuna geliyor. Oyuncuların çok iyi oldukları maçlarda iyi işler yapamadığına tanıklık edebiliyoruz. Önünde arkasında oynayan oyuncular yüzünden. Bugün hakikaten
Benim not kağıdımda yer kalmadı yalnız.
şimdi az önce 6 gol gelince ben Cardozo'nun gol attığını bir an unuttum.
Şimdi onlara da sorsak onlar da bilmeyebilirler maçtan sonra.
Karıştırdım. Onlar da bilmiyor. Genelde öyle oluyor biliyorsun. Yaşıyorlar bu sıkıntıyı. Cardozo bu arada ikiledi. Hat-trick yapabilir. Hat-trick'e gidebilir.
8-0 oldu. Cardozo ve Waris. Trabzonspor 9-0 önde. Hüseyin Avni Aker'de. Ziraat Türkiye Kupası'nda B grubunda.